Güney Afrika'nın efsanevi lideri 94 yaşındaki Nelson Mandela'nın sağlık durumu giderek düzeliyor. Akciğer enfeksiyonu nedeniyle 4 ay içerisinde 3. kez tedavi altına alınan Mandela'nın akciğerlerindeki fazla suyun alındığı belirtildi. Doktorlar Mandela'nın günü dinlenerek geçirdiğini duyurdu.
Mandela had a restful day and continues to receive treatment.
Eski başkan günü dinlenerek geçirirken tedavisine de devam edildi.
The government is satisfied that the doctors are providing the former president with the best possible medical care to enable Madiba to recover.
Hükümet, Mandela'nın rahatı ve iyileşmesi için doktorların sağladığı hizmetten memnun. Doktorlar Mandela'nın sağlık durumundaki iyileşmeyi de bildirdi. Ülkenin ilk siyahi başkanının sağlık durumu halkın da merak konusu.
Still need him more, and we still need him more, more of him to for us
"Ona hala ihtiyacımız var. Ülke için Mandela'ya daha fazla ihtiyaç duyuyoruz.
wherever he is.
Umarım Tanrı Mandela ile birliktedir." Akciğerindeki rahatsızlık nedeniyle yılbaşını da hastanede geçiren Mandela'nın evinin önünden ziyaretçiler eksik olmadı.
I would like to thank him for all the things that he's given up for our country.
"Ülkesi için yaptığı fedakarlıklar nedeniyle teşekkür etmek istiyorum.
And we are very, very grateful for all the things that he's done.
Bizim için yaptıklarına çok minnettarız." Eski başkanın tedavi gördüğü hastaneye gelen halk mesaj bırakmayı da unutmadı. Hastane bahçesindeki taşların üzerine iyi dilekler ve dualar yazıldı.